Merhabalar, bu videoda altıncı sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinden on üçüncüsü olan cümlede anlam iki başlıklı testi çözeceğiz. Dilerseniz ilk sorudan başlayalım. Birinci sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde nesnel anlatım yoktur? Nesnel anlatım dediği neydi arkadaşlar? Herkes tarafından aynı algılanacak, aynı doğruluğa sahip bilgilerdi. Bunun tam tersi ne oluyordu? Öznel anlatım oluyordu sevgili gençler. Bakalım cümlelere teker teker. bir. Çocuklar geçtiğimiz aylarda Zeyrek'te çok şaşırtıcı ve eğitici bir etkinliğe katıldılar. Burada bana göre çok şaşırtıcı olan bir şey başkasına göre şaşırtıcı olmayabilir arkadaşlar. Dolayısıyla nesnellikten söz edemem. Dolayısıyla A şıkkında nesnel anlatım yoktur dedim. Diğerlerini de kontrol edelim. iki. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden bir ekibin düzenlediği etkinliklerle semtlerini tanıdılar. Burada herhangi bir öznellik söz konusu değil, eledim. üçe bakalım. Her zamanki sokaklarında şimdiye kadar oynamadıkları oyunları oynadılar. Burada da arkadaşlar öznellik söz konusu değil, nesneldir, eledim. dörde bakalım. Bu sırada Zeyrek'in tarihiyle ilgili bilgiler edindiler. Burada da arkadaşlar öznel anlatım yoktur. D'yi de elerim. Sadece A şıkkında verilen birinci cümlede öznel anlatıma yer verilmiştir. Dolayısıyla nesnel anlatım yoktur. Cevabımız Adana. İkinci sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde amaç sonuç ilişkisi yoktur? Bakalım bir. A B D Ay'a insan göndermek için Apollo adı verilen uçuş programını bin dokuz yüz altmış birde başlattı. Bu programı başlatmasının amacı neymiş? Ay'a insan göndermek. Dolayısıyla bir de amaç sonuç ilişkisi söz konusu. Bir olanları elerim. A ve B gitti. Geriye iki şık kaldı zaten. İkiye bakalım. Bu uçuşları yapacak olan astronotlar uzun eğitimlerden geçti. Burada amaç sonuç yok. Dolayısıyla cevaplarımın arasında iki olacak. üçe bakalım. Uzayda karşılaşacakları zorluklarla başa çıkmak için bedenlerini hazırlıyorlardı. Bedenlerini hazırlamalarının amacı neymiş arkadaşlar? Uzayda karşılaşacakları zorlukları yenmekmiş. Dolayısıyla burada da amaç sonuç söz konusu. üçü de elerim. O zaman D de gitti. Cevap ortaya çıktı ama dördü de kontrol edelim. dört. Geri planda çalışan ekipse uzay aracının tasarımından kullanılacak kameralara, astronotların giysilerinden uzaya götürülecek yiyeceklere kadar her ayrıntıyı düşünüyordu. Burada da arkadaşlar amaç sonuç ilgisi yoktur. Dolayısıyla cevabım iki ve dört olacak. Yani Ceyhan. üçteyiz. Nokta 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 yollar kapalıymış. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümlede sebep sonuç ilişkisi oluşmaz dedi. Bakalım. Kar yağdığı için yollar kapalıymış. Yolların kapalı olmasının nedeni ne oluyor A şıkkını getirdiğimde? Kar yağdığı için anlamında. Dolayısıyla A'da sebep sonuç ilişkisi kurabiliyorum. B'ye bakalım.
Aldığımız haberlere göre yollar kapalıymış. Neden yollar kapalıymış? Cevap yok. Sebebi ne yolların kapalı olmasının? Cevabı yok. Dolayısıyla B şıkkı cevabım olacak gibi sebep sonuç ilişkisi kurmuyor B şıkkını buraya getirdiğimde. C'ye bakalım. Altyapı çalışmaları yapıldığından yollar kapalıymış. Neden yollar kapalıymış? Altyapı çalışmaları yapıldığından. E bunu da eledim o zaman arkadaşlar. Neden sonuç ilişkisi, sebep sonuç ilişkisi kuruyor. D'ye bakalım. Selden dolayı yollar kapalıymış. Hangi sebeple yollar kapalıymış dediğimde selden dolayı cevabını alabiliyorum. Dolayısıyla D şıkkı da sebep sonuç ilişkisi kuruyor. Bu yüzden cevabım ne olabilir? Sadece B şıkkını buraya getirdiğimde sebep sonuç ilişkisi oluşmuyor arkadaşlar. Cevap Bursa. Dördüncü sorudayız. Bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde kişisel düşünceye yer verilmiştir? Okuyalım teker teker. bir. Selçuk'tan İzmir'e doğru giderken sağda Şirince köyünün yol ayrımı var. Burada herhangi bir kişisel düşünce yani öznellik söz konusu değil. Elerim. Cevapların arasında birinci cümlenin olduklarını da eledim. A ve B gitti arkadaşlar. Devam edelim iki ile. Meyve ağaçları arasından kıvrılarak tepeye uzanan asfalt yol Şirince'ye ulaşıyor. Baktığımda burada da arkadaşlar kişisel düşüncesine yer vermemiş. Dolayısıyla iki olanları da elerim. Cevap ortaya çıktı ama üç ve dördü de inceleyelim. üç. Şirince köyünün genel havası da adı gibi şirin. Bakın Şirince köyüne şirin dediği için kişisel görüşünü yansıttı. O zaman üç kesin olacak cevapların arasında. dört. Dağların kucak açtığı bembeyaz evleri, köyü çevreleyen yemyeşil doğası ve hoş bir havası var. Hoş bir havası var derken kişisel görüşünü kattı. Dolayısıyla dört de cevapların arasında olacak. Yani üç ve dört, bu da Denizli'de var. Cevap D şıkkı. Beşinci sorudayız. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa nesnel bir yargı meydana gelir. Okuyalım yarım bırakılan cümleyi. Eskiden insanların iletişim kurmak amacıyla yazdığı mektuplar nokta nokta demiş. Bakalım A şıkkıyla devam ettirelim. Tarihin tozlu sayfalarını süsleyen çok önemli sanat e, eserleridir diyor. Burada çok önemli derken kişisel görüş yani öznellik ifade etti. A'yı elerim. B. Yeni edebiyatın en sevilen türlerinden biri olmaya adaydı. En sevilen türlerinden biri derken kişisel görüşünü belirtti. Öznellik kattı. Eledim. C. Samimi duyguların paylaşıldığı mükemmel yazılardı. Şimdi burada mükemmel yazılardı derken, samimi duyguların paylaşıldığı derken öznellik kattı. C'yi de eledim. D. Son dönemde internet ve telefonun gerisinde kaldı. Burada arkadaşlar herkes tarafından bilinen bir gerçeği dile getirdi. Kişisel görüşünü ifade etmedi. Bu yüzden cevabım Denizli şıkkıdır. Altıncı soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde örnekleme yapılmıştır? Bakalım bir konu hakkında örneklere verecek arkadaşlar. Okuyalım metni. Pek çok insan karanlıktan, gök gürültüsünden, yüksekten, kapalı yerlerden korkar.
bir. Bunlar sık rastlanan bir anlamda sıradan fobilerdir. Burada arkadaşlar herhangi bir örnekleme yapmadı birinci cümlede. A'yı eledim. iki. Ama bir de genelde pek rastlanmayan, duyduğumuzda olur mu hiç öyle fobi diyeceğimiz sıra dışı fobiler vardır. Burada da bir şeyden bahsetti ama örnek vermedi. Dolayısıyla ikiyi de eledim. Bakın üçüncü cümlede bahsettiği şeyin örneğini verecek gibi duruyor. Bakalım üçüncü cümleye. Kar fobisi de bunlardan biridir. Bakın ilginç fobilerden bir tanesine örnek verdi. Dolayısıyla üçte örnekleme kullanılmıştır, yapılmıştır arkadaşlar. Dörde bakalım. Kar fobisi olanların büyük bölümü karda mahsur kalmaktan korkar. Hatta bunun düşüncesi bile onları ürpertir. Burada da e, yukarıdaki fobiyi açıkladı. Örnekleme yapmadı. Sadece C şıkkında örneklemeye başvurulmuştur. Cevap Ceyhan. Yedinci sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soru yöneltti. Bakalım A. Birinci cümlede benzetme yapılmıştır diyor. Bakalım birinci cümleye. Kış beyaz bir kuştur. Bakın kışı beyaz bir kuşa benzetti daha ilk başta. Dolayısıyla bu doğrudur. Benzetme yapılmıştır. B. İkinci cümlede amaç sonuç ilişkisi vardır dedi. Okuyalım ikinci cümleyi. iki. Kış uçup gitmeden onun sessiz şarkısını içinizde duyabilmek için yollara çıkmalısınız. Yollara çıkmalısınız diyor burada. Yollara çıkmanızın amacı ne arkadaşlar? Kış uçup gitmeden onun sessiz şarkınızı içinizde duyabilmek. Dolayısıyla burada amaç sonuç ilişkisi vardır diyebilirim. Artı koydum. C. Üçüncü cümlede koşula bağlı bir durum söz konusudur. Üçü okuyalım. Kendinizi evlere, iş yerlerine kapatmamalı, soğuğa yenik düşmemelisiniz. Burada bir öneri var fakat e, koşula bağlı bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla buna eksi koydum. Geldim D'ye. Dördüncü cümlede öneri anlamı vardır diyor. Bakalım dörde. İçinizdeki tembel sesi susturup kendinizi dışarı atmalı ve bu beyaz örtünün tertemiz güzelliğinin tadını çıkarmalısınız dedi. Evet, burada bir öneri söz konusu. Buna da artı dedim. Gördüğünüz gibi A, B ve D şıkları söylenebilirken C şıkkındaki yargı söylenemez. Bu yüzden cevabım Ceyhan. Sekizinci sorudayız. Bakalım aşağıdakilerden hangisi bu cümleden kuşlarla ilgili kesin olarak çıkarılacak bir yargı değildir? A. Yavrularını gagasını kullanarak besler. B. Yuva yapmaktaki amacı yavrularını korumaktır. C. Gagasını beslenme dışındaki işlerde de kullanır. D. Ot ve dal parçalarıyla yuva yapar. Metinden çıkarılacak yargı değildir demişti bana. İnceleyelim.
Metnimizi. Kuşlar gagalarını yalnızca kendilerini ve yavrularını beslemek için değil, yuva yapımında kullanacakları ot ve dal parçalarını taşımak için de kullanırlar. A şıkkına baktığımda yavrularını gagasını kullanarak besler dediği yargı çıkarılabilir arkadaşlar. Çünkü bundan bahsetmiş. A'yı eledim. B. Yuva yapmaktaki amacı yavrularını korumaktır. Bundan söz etmemiş arkadaşlar. Yuva yapmasının amacından bahsetmemiş. Sadece yuva yaparken gagasını kullandığından bahsetmiş diyebilirim. C. Gagasını beslenme dışındaki işlerde de kullanır. Evet, mesela yavrusunu korumak, yuva yapmak gibi işlerde kullanabilir. Çıkarılabilir metinden C'yi eledim. D. Ot ve dal parçalarıyla yuva yapar. Evet arkadaşlar. Burada e, bu da çıkarılabiliyor altını çizdiğim kısımda. Dolayısıyla D'yi de eledim. Sadece B şıkkındaki yargı çıkartılamaz. Dolayısıyla cevabım Bursa'dır. Dokuzuncu sorudayız. Bakalım ne diyor bize? Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde benzetme vardır? İnceleyelim. bir. Kapadokya'da hepsi birer sönmüş fırın olan yanardağlara inat yağan kar, karnını doyurmak için yuvasından çıkan tilkilerin ayak izlerini biraz sonra silecek. Bakın burada arkadaşlar hepsi birer sönmüş fırın olan yanardağlara inat derken benzetme yaptı. Dolayısıyla bir de kesin benzetme var. Bir cevapların arasında olacak. iki. Güvercinler ise küçücük yuvalarında birbirlerine sokularak ısınacaklar. Burada benzetmeye rastlamadım. iki olanları eleyebiliriz arkadaşlar. C ve Denizli gitti. Geldik üçe. Erciyes Dağı'nın zirvesinde bekleyenler, rüzgar gibi kayakçılar, çocuklarını kucaklarına alarak kızağa binmiş babalar birazdan yola çıkacaklar. Bakın burada rüzgar gibi kayakçılar derken benzetme yaptı. Kayakçıları rüzgara benzetti. Dolayısıyla üç cevapların arasında olacak. dörde de bakalım. Dağdaki ışık öylesine güzelleşecek ki güneşle kar sonsuza dek birbirinden ayrılmayacak sanki. Burada da arkadaşlar benzetme yapılmamıştır. O zaman B'yi de eledim. Cevabım ne olacakmış? bir ve üç. Bakıyorum A şıkkında verilmiş. Bu yüzden cevabım Adana. on. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Yani bana diyor ki arkadaşlar nesnelleri ve öznelleri tespit et. Farklı olan hangisi ise hemen işaretle. bir. Günümüzde tekne gövdelerinin yapımında ahşaba göre daha sağlam malzemeler kullanılıyor. Bu arkadaşlar nesnel bir yargıdır. Dolayısıyla hemen N koyalım. iki. Direklerin yapımındaysa hafif ve deniz suyunun etkilerine dayanıklı metaller tercih ediliyor. Bu da nesneldir. O zaman N dedim. Devam edelim.
üç. Bugün tüm dünyada çok farklı amaçlara göre tasarlanmış birbirinden sevimli tekneler bulunuyor. Bakın sevimli derken bu cümleye öznellik kattı. Dolayısıyla bunun altına hemen Ö diyorum. dört. Bunlardan biri de tek tip tasarım olarak adlandırılan küçük yelkenli teknelerdir. Bu da nesnel bir cümledir arkadaşlar. Genel olarak baktığımda A, B ve deniz ışıkları nesnel yargılar bildirirken kanıtlanabilirlik açısından güvenilir cümlelerdir. Fakat C şıkkındaki cümle özneldir ve kanıtlanamaz. Bu yüzden cevabım C. Farklı olan C şıkkında verilmiş. on birinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yargıları teker teker okuyalım. Cümleleri ardından birer birer inceleyelim. A. Birinci cümlede beğenme anlamı vardır diyor. Bakalım. bir. İstanbul'un sahip olduğu çok kültürlülüğü tek başına bünyesinde barındıran İstanbul kemençesinin buğulu sesine hayranım. Evet, hayranım derken beğenme anlamı var. Artı koydum. A'yı eledim. Söylenebilir. iki. Yani B şıkkına bakalım. İkinci cümlede öznel anlatımdan yararlanılmıştır diyor. ikiyi okuyoruz. Tamamen el emeği göz nuru olan bu zarif çalgıyı, bakın devamını okumama bile gerek yok. Bu çalgı bu metni yazan kişiye göre zarif olabilir. Fakat başkasına göre kaba olabilir. Dolayısıyla burada öznel bir anlatımdan yararlanılmıştır. Artı koydum ve eledim. C. Üçüncü cümlede örneklendirme yapılmıştır diyor. Üçüncü cümleyi okuyalım. İstanbul kemençesi oyulmuş bir ağacın üzerine göğüs adı verilen ve yine ağaçtan yapılan bir kapak kapatılarak üretiliyor. Burada arkadaşlar bir tanım cümlesi diyebilirsiniz buna, fakat örneklendirme yapılmıştır diyemezsiniz. Dolayısıyla buna eksi koydum, söylenemez. Cevabım C gibi duruyor. Diğerini de inceleyeceğiz. D. Dördüncü cümlede neden sonuç ilişkisi vardır. Bakalım dördüncü cümleye. Kemençenin kapağı yani göğüs kısmı kemençeye has sesi verdiği düşüncesiyle selvi ağacından yapılıyor. Neden selvi ağacından yapılıyor? Kemençeye has sesi verdiği düşünüldüğü için. Dolayısıyla burada neden sonuç ilişkisi var. D'yi de eledim. Sadece C şıkkı söylenemez. Diğer bütün şıklar söylenebiliyor arkadaşlar. Bu test için on ikinci ve son soruya geldik. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde karşılaştırma yapılmıştır? Bakalım teker teker okuyoruz. bir. Bahar ve yaz aylarının vazgeçilmezlerinden olan biridir bisiklet. Burada arkadaşlar karşılaştırma yapılmış mıdır? Hayır, yapılmamıştır. Eledim. Bir olanları eliyorum. Herhangi iki varlığı karşılaştırmamış. iki. Sokaklarda keyifle dolaşmanızı sağlayan bu eğlence aracı doğa dostu bir taşıttır. Bir otomobile göre çok daha az enerji harcar. Bakın enerji harcama bağlamında bisiklet ve otomobili karşılaştırdı. O zaman iki cevapların arasında kesinlikle olacak. üçe bakıyorum. İklim değişikliğinin önüne geçmek için de en iyi çözümlerden biridir bisiklet. Çünkü öteki taşıtların aksine atmosfer için zararlı hiçbir gaz salmaz. Bakın öteki taşıtların E, atmosfere saldığı gazlarla bisikletin bu durumu karşılaştırdı. O zaman üçte de karşılaştırma yapılmıştır. Cevap iki ve üç gibi duruyor. dördü de kontrol edelim. dört. Bu nedenle okula ya da işe bisikletle gidip gelmek harika bir fikirdir. Burada da bir fikirden bahsetti fakat karşılaştırma yapmadı. Bunu da elerim. dört de gitti. Cevabım iki ve üç. Bu da C şıkkına verilmiş. Yani cevabımız Ceyhan diyebiliriz. Evet kıymetli gençler, bu videoda altıncı sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinden on üçüncüsü olan cümlede anlam iki başlıklı testimizi detaylı bir şekilde çözümledik. Ayrıntılarıyla incelemeye çalıştık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sınavlarda hepinize başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.